For the optimistic cynic, I shit. Ho got a hell of a grip. It's never a problem till niggas is ballin' and bitches they all.
Merhaba arkadaşlar, Tehlike Gaming'e hoş geldiniz. Şimdi Minecraft'ın bölüm ikisindeyiz. Ev yapacağız dediğimiz gibi. Başlayalım evimize. Bu videoyu kısa tutacağım. Sadece ev yapacağım. Aslında ben bu evi zaten aslında villa yapacağız. Ben bunu internetten görmüştüm. beş, altı, yedi. Kesinlikle bu benim fikrim değil. Sonra demesinler alıntı yaptı benim fikrim dedi. üç, dört, beş. Yani Yani şimdi, şimdi de diyorum benim değil bu. İnternette görmüştüm, çok hoşuma gitti. Burada da yapma gereği duydum. yedi, yedi tam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şöyle getirelim şimdi. Of. Ben az çok uğraştım sizi bekletmemek için, yani sonra demesinler bun, bunlar nereden geldi. Ben az çok uğraştım bunları yapmak için. Ondan sonra şöyle bir camı koyalım. İnce cam bir, iki, üç. Şöyle. Bittiğinde çok hoş görünecek evimiz.
Şimdi hemen E'ye basalım. Şuradan bir tane beyaz cam alalım. Devam edelim. Şimdi üstünü yine aynı şekilde kaplayalım. Bir. Onu sonra yaparız. Şöyle. Hemen şöyle koyalım, koyalım, koyalım. Hemen alalım. Hemen şöyle devam edelim. Hemen şöyle altın bloklarımızı döşeyelim. Akşam olmaya başladı. Şimdi biraz hızlanmamız gerekecek. bir, iki, üç. Şuradan alalım. Hemen şuradan alalım bir tane daha. Bunun zor tarafı çatısını yapmak. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar az önce videoyu durdurup Game Mode bire geçtim. Işık tozu bulmak için. Çünkü çatıyı ışık tozundan yapmamız lazım. Zombilerin spawnlanmaması için. Şöyle çalışma masasını koyalım. bir, iki, üç, dört böyle miydi? Evet böyleydi. Şimdi dağıtalım şöyle.
Şöyle alalım hemen. on beş tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuradan alalım. on yedi tane de şöyle alalım. otuz iki. Şöyle koy. Olmuyor diyor. Şöyle yapacağız. Işık taşlarını alalım şuraya. İnşallah otuz iki tane yeter. Ben yeteceğini umuyorum. Bir dakika arkadaşlar. Hemen internette. Arkadaşlar siz ışık taşını bulmak için portalla geçmeniz lazım. Yalnız ben hemen Game Mode birden aldım onu sizi bekletmemek için. Ama istenilirse yorumlardan yazılırsa yeniden çeker portal yapıp obsidyenlerle şey yapabiliriz. Bir gidip net nether taşlarından bulabiliriz. Şuradan biz hemen ışık taşı diyelim. altmış dört altmış dört şunu atalım. Şöyle, şöyle uçalım.
Arkadaşlar isterseniz bunun üstüne ikinci kat çıkabilirsiniz, merdiven yaparsınız. Ama ben uğraşmak istemiyorum. Biraz hayal gücünüzü kullanarak daha farklı şeyler yapabilirsiniz bunun üstüne. Şöyle. Şöyle bir tane kalsın. Şunları bir kıralım bakalım başka yol var mı? Evet, şuradan yaparız. Gideriz şuraya. Bir, iki. Başlamışken koyu meşe kapı alalım. Tamam, açılıyor. Sıkıntı yok. Kır. Tamamdır. Bakın arkadaşlar. Şuraları da şöyle açalım. Zombilere karşı ihmallerimizi alalım. Tabi isteyenler başka bir şekil yapabilirler ama ben bu şekli tercih ediyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, içini siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben içini dizmekle uğraşmayacağım. Size gösterdim. İsterseniz şöyle kızıltaş meşalesi alırsınız şöyle. Üstlere de takarsınız. Zombilerin spawnlanmasına karşı şöyle koyarsınız. Onun köşesine koyayım. Arkadaşlar şimdi bir deneyelim. Güneş doğuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gece yaptık, girelim. Bakın aynı sabah gibi, yani hiçbir farkı yok, daha iyi. Yani bu şekilde yaparsanız çok iyi olur. Tabi dediğim gibi herkes istediğini yapabilir. Yeniden söylüyorum, bunu ben yapmadım. Kimse gelip demesin sen benden alıntı yaptın, kendin yapmışsın gibi de söyledin. Ben şu anda diyorum bu benim değil, bir tane videoda gördüm, çok hoşuma gitti. O yüzden size göstermek istedim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.